Arı suya ihtiyacı var. Peki arı su var mı? Arı su, arı su, yağmur suyunu adeta arı suyu gibi kabul ediyorlar. Bizans'tan kalma sarnıçlar var. Cankurtaran semtinde yirmi otuz tane böyle tesis var. Sarnıçlarda yer altında birikmiş olan o sarnıçlarda ki bir tanesi Sultanahmet'te Yerebatan Sarayı'nın dediğimiz yerde bir sarnıçtır. Orada biriken suyu alıyor, kullanıyorlar. Sonra Muzaffer Palanduz isminde bir adamla tanıştık. Birçok sektöre girmiş, sonra kadife üretim tesisleri kurmuş. Topkapı civarında bir fabrikası vardı. Bize yağmur suyunu, Topkapı çok uzak tabii söylediğim yere, iyice İstanbul'un içi, su kenarı değil, Bizans değil, şu değil. Kendisi baş, bir gitmiş bir boş arazi bulmuş, orada fabrika kurmuş. Tıpkı Bizans sarnıçları gibi su biriktiriyordu. Büyük, şimdi benzin petrol istasyonları var ya, benzin petrol istasyonlarının nasıl pompaların hemen altında büyük büyük depoları vardır betondan. O öyle depolarda yağmur suyu biriktiriyordu adam. Demek ki böyle bir sanayinin arı suya, yağmur suyuna ihtiyacı olduğu için Bizans sarnıçlarının bulunduğu yerlere hemen gitmişler bugünün insanları. Boya, apre sanayi ihtiyacı olduğu için tesislerini kurmuşlar. Su temini demek ki çok çeşitli seviyelerde su, çok çeşitli şekillerde su ihtiyacı olabilir. Yani burada neye örnek verdik? Prosesin içine doğrudan doğruya su girebilir. Peki bir mekanik işlemler atölyesinde prosesin içine su girer mi? Girmez. Ama bir ısıl işlem atölyesinde girer. Yani su ile su verme. Yağ ortamında, su ortamında, hava ortamında siz tavladığınız bir malzemeyi soğutursunuz. Suyun yani birçok şekillerde, birçok sektörde işin içine girdiğini biliyoruz. Ama bu suyun pek çok sebeplerle kullanıldıktan sonra atılması da önemlidir. Sadece suyun değil, başka atıklarımızın da atılması önemlidir. Su temini ve atıkların atılması deyince burada arkada da pek çok yerde görüyorsunuz. Konuştuklarımızı burada yazmışız. Ekranda da okuyorsunuz. Efendim, sekizinci madde olarak enerji ve yakıt muhakkak olmalı. Enerji ve yakıt, buna yakın olmalıyız. Çok uzaklardan çok pahalıya getirebildiğimiz veya getirmeden de yaparız dediğimiz bir şey değildir. Çok uzaklardan çok pahalıya getirdiğimiz şey maliyetlere tesir eder. Yakınında olmak, Ve ucunu temin etmek. Enerji ve yakıt, enerji öyle cins olmalıdır ki bir kendisini doğrudan doğruya enerji olarak tüketebilelim. Bir de yakıt bazen enerji formuna dönsün, bazen yakıt olarak kullanılsın. Mesela kömür bunlardan biridir. Yakıt olarak da kullanabiliriz. Doğal gaz bunlardan biridir. Yakıt olarak da kullanabiliriz doğal gazı. Enerji üretmekte kojenerasyon tesislerinde hemen kendimiz bir enerji ünitesi efendim yapar, fabrikamızın elektriğini kendimiz üretebiliriz. Böyle de olabilir, bir trafonun kolayca yakınımızdan geçtiği yer de olabilir vesaire. Bunlar önemlidir. Bunları elektrik, akaryakıt, doğalgaz, kömür e, yeterli olmalı. Kendi elektriğini üretmesi incelenmeli. Bakın bu sözler belki yirmi otuz kırk sene önceki sözlerdir. Ben en azından beş on seneden beri bu, bu tabiri, bu ifadeyi firmanın kendi elektriği üretmesi incelenmeli diyorum. Bugün incelenmeli değil diyor devlet. Bu otuz sene önceki söz neredeyse. Ama değil mi ki bazı sözler çok yaygın, efendim ilmi olarak söylenir ve hep geçerliliğini sürdürür.